Lut aleyhisselamın kavminin yaptıklarından kurtulmak için yaptığı dua. Kur'an-ı Kerim'de dua ile ilgili birçok ayet vardır. Bazı sure ve ayetler dua metinleri niteliğindedir. Bu ayetlerden biri de Lut peygamberin yaptığı duadır. Hazreti Lut aleyhisselam, Ölüdeniz Lut Gölü kıyısında yaşayan, inkarcılık ve homoseksüellik gibi sapık ilişkiler içinde bulunan Sodom ve Gomorre halkını ıslah etmekle onları hakka davet etmek için görevlendirilmişti. Ancak onlar bu azgınlıklarından vazgeçmeyince onlara sizin yaptığınız bu işten nefret ediyorum diyerek yaptıkları çirkin fiile karşı şöyle dua etmiştir. Ey Rabbim, beni ve ailemi onların yaptıklarından kurtar. Şuara suresi 169. ayeti kerime. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederiz.